Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Çağdaş Dans Bölümü, özetliyorum bölümün adını, Çağdaş Dans Bölümünden mezunum. E, iki bin on dört yılında mezun oldum. iki bin on altı yılında da İzmir'e yerleştim. E, bir süre İstanbul'da işlerimi yürüttükten sonra klasik İstanbul sebeplerinden kaçan gruptan biriyim. E, beş buçuk altı sene oluyor yaklaşık İzmir'de olalı. Buraya da geldiğimden beri pek çok alanda yine hareket ettim. E, tiyatrocularla çalıştık, farklı disiplinlerden sanatçılarla bir araya geldik, video projeleri yaptık derken e, işte yaklaşık iki senedir de bir inisiyatifle birlikte hareket etmeye başladık. PAL inisiyatifini kurdum. PAL'in öyküsü biraz şöyle, e, aslında ben başka bir e, kurumla çalışıyordum. Orada dans dersleri veriyordum ve bir ekip oluştu orada zaman içerisinde. Uzun zamandır istikrarlı bir şekilde çalışan bir ekip olunca artık sadece ders alan, ders veren ilişkisi olmuyor. O başka türlü bir şeye dönüşmeye başlıyor. Bir de ben üretim odaklı çalışmayı seviyorum. Yani o üretkenliği, yaratıcılığı özellikle daha önce dans etmemiş bedenlerle bir araya geldiğinde oradan gerçekten çok parlak fikirler çıktığına inanıyorum. Bunun heyecanıyla bir yola çıktık ve e, neredeyse tuhaf başlıklı bir performans hazırladık. E, onun ardından da o ekiple o çalışma sürecinde e, o heyecanı paylaşınca herkesle şeyi fark ettim. Aa, bir dakika, bir inisiyatif kurulabilir. Bunu bir dans kampanya gibi düşünebiliriz, bir ortaklaşma gibi düşünebiliriz. Bunun heyecanıyla başladı aslında. İlk sene sadece e, mekansız ve inisiyatif arasında, yani bireylerin e, varlığıyla yürüdü. İkinci yılında bir mekana kavuştu. Şimdi de mekanımızda yine projelerimizi sürdürüyoruz.
Dans tabii ki pek çok kişinin de, yani özellikle dansçıysa söyleyeceği şeyden biridir. Çocukluğumdan beri hayatımda olan bir şey. Ama böyle eğitim aldığım bir alan değildi. Aslında, eee, bunu fark etmem, dansın da meslek olabileceğini fark etmem, bu süreç biraz geç başladı benim için. Üniversiteye, ilk üniversiteye gittiğimde, yani bilgisayar üzerine okuyorken, eee, Maria diye İspanyol flamenko ve bale hocası olan birisiyle tanıştım. Orada hayatım değişti. Alanımı çok seviyordum, yani bilgisayar programcılığından, eee, rahatsız değildim. Bölümümü, alanımı çok seviyordum ama dansa başka türlü, eee, bir bağ oluştu bir anda. Öyle olunca da artık kopamaz hale geldim ve çok radikal kararlarla önce işte bitirdim, eee, üniversiteyi, bilgisayarı. Ardından da sınavlara hazırlanmaya başladım. Konservatuvar kazandım, bitirdim, ürettim. Bugünkü hale gelene kadar hala çalışıyorum. <laughs> Maria ama yani bunun doğru kişisi odur. Hayatımı değiştirdi.
Yedi yirmi dört yaşayan o şehirde neden bu kadar az nefes alabilen kalmış? Yaşamın hızı saatte kaç kilometre olmalı?
Ya sadece aslında çağdaş dans için değil, yani mesela bence ben dansçı olmaktan çok sanatçı olmayı seviyorum. Ama bunu dans yoluyla yapmayı seviyorum. Böyle söyleyebilirim. O yüzden çağdaş dans benim için pek çok sanat dalı gibi en basit haliyle bir ifade biçimi. Ama bunun yanı sıra pek çok bileşenle bir araya gelebileceği için de koskocaman bitmeyen bir keşif alanı. Yani, e, özellikle de güncel dinamikleri çok rahat içerebildiği için özellikle dans ve beden, e, hiç bitmeyen bir oyun alanınız oluyor elinizde. Onun için de istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz, kendinizi güncelleyebiliyorsunuz, farklı disiplinlerle bir araya gelebiliyorsunuz. Haliyle, e, kendini tekrar eden monoton bir şeydense sürekli sizi gelişime açık kılan, daha ayık kılan bir şey haline dönüşüyor. Eyleme biçimim, yani sanatsal anlamda, biz bir yandan tabii ki işte işin öğretmenliğini de yapıyoruz, işte proje yürütücülüğüne de soyunuyoruz. Zaman zaman bunlar böyle değişkenlik gösterebiliyor. Ama sanatsal üretim odaklı bir yerden bakacak olursak, ben çoğunlukla üretimlerimi mutlaka bir video ses kolajıyla birleştiriyorum, edebiyattan faydalanıyorum, metinlerle güçlü ilişkim var. Ee, yalnızca dans ettiğim ya da işte doğrudan müzikle ilişkili bir dans biçimi değil de daha disiplinler arası e, biçimle birlikte üretmeyi tercih ettiğimi söyleyebilirim.
E, bu anlamda da aslında pek çok kesişmeden faydalanmak e, ve üretirken de güncel olan, işte politik olan, sosyolojik olan ama onun böyle kişisel ve kendi kişisel tarihiyle bağdaşan yerleri üzerinden toplumsal alana açılması gibi bir kavramsal bağlamla çalışıyorum sürekli. Yani bir kişisel meselenin önce kendimde incelenmesi, evet burada böyle bir şey var, peki bu başkalarında nasıl işliyor? Biraz orayı gözlemleyip, aa bir dakika bu bayağı önemli toplumsal bir meseleymiş aslında dediğim yerlere tutunarak üretmeye çalışıyorum.
Sonra baktım ben diye bir şey var. Haklısın. Sen diye bir şey var. Haklısın. O diye bir şey var. Haklısın. Mesafe. Ben, biz olduğumda yok olan şey. Mesafe.
Ee, yani solo işlerimde az önce bahsettiğim gibi e, akla, zihne düşen bir soruyla başlıyor aslında benim için. Yani mutlaka içerisinde bir soru barındırıyor. Bazen kavramsal dediğim gibi, bazen politik olabilir, bazen çok kişisel olabilir. Ee, bir soruyla başlıyor. Benim ilk yaptığım şey yazmak oluyor. Yani sayfalarca onun üzerine yazmaya başlıyorum. Ardından yazdığım şeylerin odak noktalarını bulup onlar üzerine okumalar yapmaya başlıyorum. Ondan sonra stüdyoya giriyorum. Bazı şeyleri yalnızca bedenle anlatmaya çalışmak ve bunu bir hani kocaman kocaman kavramları sadece hareketle dile getirmek çok mümkün olmayabiliyor. Ama zaten e, bazı şeyleri de e, yazarak da ben bunu karşımdakine verebilirim ve de okuyabilir. Biçim olarak farklı ne yaptım, ne yapabilirim sorusunu sorduğumda orada işte o oyun alanı başlıyor. Orası da salona girme, artık o böyle bedenini o salona sokup nefes alıp hadi şimdi çalışıyoruz dediğimiz hareket araştırması dediğimiz alana denk düşüyor. Hareket araştırması süreci en sancılı süreç çünkü e, sıkı bir teknik eğitimden geçmiş bir dansçının en temel problemi alışık olduğu hareket dizgelerine tutulup kalmasıdır. Onun yerine daha farklı e, kendine has biricik beden hareketini bulmak için uğraşırız hareket araştırmalarında. Ve tabii ele aldığımız şeyle de ilişkisini çözmeye çalışırız. Böyle ilerliyor.
P A L, e, temelde üç, üç arkadaşız. Yani ben kurucusuyum ama şu an iki kişi daha var. İkisi de yine İstanbul'dan göç etmiş profesyonel dansçı arkadaşlar. Eee, onlarla birlikte zaten bir performans üretimi gerçekleştirdik. Aynı zamanda birlikte atölyeler yürütüyoruz. Eee, yine aynı zamanda işte hibe fonları olduğu zaman eğer gerçekten heves ettiğimiz, gönlümüzden geçen iyi bir proje varsa, yani fon için proje yazmak değil de bizim hali hazırda yapmak istediğimiz bir şey varsa, e, o kesişimleri kullanarak ilerliyoruz. Yani e, network dediğimiz biraz daha İstanbul'dan da geldiğimiz için İstanbullu ve Ankaralı dansçılarla bağlantılarımız var. E, eylemliliği biraz da farklı insanları sürekli atölyemize davet ederek de gerçekleştiriyoruz. Yani bunlar aslında bizi hayatta tutuyor. Yani devamlılığını sağlayan ve birinin diğerini ittirdiği ve geliştirdiği unsurlar oluyor. Burada tek başıma hareket etmemek çok temel bir şey. Yani hem iki profesyonel dansçı arkadaşımın daha yanımda olması, hem inisiyatifte e, altı yedi tane çok güçlenmiş artık performansçıların olması, konuyu kavramış, bilen. E, bu anlamda gerçekten e, destek olup birbirimize hep bir sonraki adımı hayal edebildiğimiz bir şeye dönüşebiliyor. Bu da aslında sürdürülebilirliğimizin en temel yapı taşı. Yani birlikte ve bir arada olmak.
Çağdaş dans mı? Yani hangi danslar?
Modern dans deseniz daha çok satmaz mı?
Ben de küçükken bale yapmıştım. Keşke bırakmasaydım.
E bu yoga.
Bacak açabiliyor musun?
Sizin kafalar çok uç.
Aa, ne kadar eğlenceli bir şey yapıyorsunuz.
Tansa Türk iyi değil mi? Nasıl bir balet sence?
Performatif estetik dediğimizde e, Aslında yani yine odağında beden olan ya da hareket olan ya da beden olmasa dahi bir nesnenin hareket etmesi bile e, bir performans alanıdır. Böyle yaklaşıyoruz hikayeye. Yani sadece e, işte bir çekçekli tekerlekli arabayı aldık, gönderdik ve onun hareketini izliyoruz. Bu bizim için bir performatif estetik olabilir eğer doğru biçimlerle ve doğru kavramsal altyapıyla bir araya gelirse. Haliyle dansçı için de e, bu kesişimleri kullanabileceği, başka disiplinlerden beslenebileceği bir alanın olması lazım. Ya da başka disiplinlerin, diyelim ki bir fotoğrafçı gelip bize şunu söyleyebilir: ben bir fotoğraf serisi çekmek istiyorum, hareket odaklı çalışmak istiyorum. E, üç tane dansçıya ihtiyacım var, ne yapalım? Sorusuyla bize gelebilir. Bir video projesi için bize gelebilir. Yani elimizde gerçekten şu an iyi hareket eden e, dansçılar ve performansçılar var. O yüzden biz de e, başka disiplinlerle bir araya gelelim ve ortak üretim alanı olsun burası. Yani en temel hedeflerinden biri bu. Bir de bizim için bu alanın aslında görünür olması çok önemli. Bu sebeple biz sokaklara çıkıyoruz. Yani sokakta hareket aslında İstanbul'da bir arkadaşımızın başlattığı bir hareketti. Aynı anda Berlin, İzmir, Manisa ve pek çok şehirde aynı anda aynı saatte gerçekleştirilen buluşmalardı. Sokakta hareket buluşmalarını biz, biz de o buluşmalara dahil olmaya başladık. Pandemi sürecindeydi bu. Uzunca bir süre sürdürdük. Onun ardından da şimdi yazın gelmesi, biraz böyle kapalı mekanlardan artık sıkılmamız dolayısıyla kendimizi parklara attık. İlkini kendi grubumuz arasında organize ettik. Ardından da bunu Pal Park buluşmaları başlığı altında insanlara açtık. Üçüncüsünü düzenledik şimdiye kadar. Her defasında da yoğun bir katılımla ve bayağı neşeyle geçiyor. Ee, yani şuradan geçen birisinin belki de deli deli görünen o bizim hareket halimize ne yapıyor bu insanlar ya diye gelip yanımıza soruları sorması bizim için çok kıymetli. Çünkü dans hala ne yazık ki e, Türkiye'de ya bir eğlence aracı ya da böyle çok ana akım klasik bir şey gibi görülüyor. Halbuki e, her bedenin harekete geçebileceği, e, her sanat dalıyla bir araya gelinebileceği gibi pek çok gerçek de barındırıyor içinde. Bunları konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden olabildiğince e, işte ücretsiz atölyeler, dışarıda çalışmalarla e, kitlemizi genişletmeye çalışıyorum. Ve bunu böyle çok yukarıdan değil de gerçekten alttan alttan kaynayan bir şekilde götürüyoruz. Yani on kişilik bir ekip oluyoruz, on kişi arkadaşlarını çağırıyor, onlar bir sonrakilerine söylüyor derken Belki Fısıltı Gazetesi'yle başlayan şey daha büyük dalgalanmalara sebep oluyor bizim için. Bu bağlamda İzmir'de çağdaş dans alanının, yani bir sektör olarak imkanları çok kısıtlı. Ee, aslında Türkiye'de çok kısıtlı, sadece İzmir'de değil. Yani bir dansçının en fazla ihtiyaç duyduğu şey bir kampanya olması. Dansçının dansçı olarak hayatına devam etmesi gerekiyor. Ama bizde dansçılar ya eğitmen olmak zorunda kalıyorlar ya projelerde koşturmak zorunda kalıyorlar. Dansçı beden olarak varlığımızı gösterebildiğimiz alanımız çok kısıtlı. Ee, bu aralar üzerine uzun uzun düşündüğümüz şeylerden biri de acaba bir dans kampanyası kurabilir miyiz artık? Ee, bunca zamandır İzmir'de çalışan, buranın dinamiklerini bilen bir ekip olarak bir kampanya kurmaya hazır mıyızdır sorusuyla boğuşuyoruz bununla ilgili. Çünkü çok temel bir ihtiyaç. Belki bununla ilgili yerel aktörlerle de bir araya gelinebilir, e, proje bazlı çalışılabilir, sonra sonra büyütebilir gibi de hayallerimiz var. Ama İzmir'de çok önemli bir ihtiyaç, bir dans kampanyanın varlığı.